Akdoğan görüntülere geliyor. Hemen arkadaşımızdan kaybetti kayıt görüntüleriyle anlatayım. Umut Akdoğan TRT'nin içine girmeyeceğim, oradaki arkadaşları zor durumda bırakmayacağım dedi. Bunun yerine TRT'nin ana kapısının önüne bir stüdyo kuruyor. Şu dakikalarda masasını getirdi, sandalyesini getirdi.
Birazcık bana detaylı açıklayabilir
Hemen açıklayacağım şimdi.
Tamam. Ne kadar sürecek vesaire bu süreç?
Şimdi şöyle.
Mikrofonu uzatalım.
Yani açıklamanın tamamını burada yapacağım. Burada bir stüdyo kuruyoruz. Çünkü içerideki stüdyolarda hiçbir şekilde bize yer verilmiyor. İçerideki stüdyolar bize iftira atmak üzerine kurgulanmış. Biz de masamız, sandalyemiz, koltuğumuz, işte öndeki TRT görselimiz, arkadaki görsellerimizle birlikte burada bir stüdyo kurduk. Buraya 86 milyon para veriyoruz ama 86 milyonun sesi değil, bir kişinin sesi çıkartılıyor. Dolayısıyla ben şimdi stüdyomuzun kuruluş aşaması bittikten sonra basın toplantımızda size her şeyin detaylarını anlatacağım. TRT bizim için artık bir isyan noktasıdır. Tahammül edecek bir yerimiz yoktur. Bugün bu basın toplantısı